Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'e yeni gelen güncellemeyi tanıtıyorum. Arkadaşlar pet yeri var böyle yeni gelen bir yer. Yani pet takas edebiliyorsunuz orada. Böyle bir araba geldi. Ezan okunuyor bu arada, çok fazla sesim gelmiyor olabilir. Şöyle bir ev. Mobilyaları. Sonra diğer güncellemede olan şeyler geri döndü. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar kıyafetleri denemeyi unuttum. Arkadaşlar bu kız kıyafeti benim çok fazla hoşuma gitmedi. Güzel durmuyor ya. Saçı çok kötü bana göre. Bir de bu var. Ve bir de dans var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki telefonum bozuldu. P K X'de böyle böyle bir şey geldi. Uzaktan hareket etti. Bilmem. Telefon bozuldu. O yüzden bu telefondan devam edeceğim. Arkadaşlar buralar var böyle. Pet taksi iki dakika kabul edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle konuşma geldi. Köpek balığı. Şimdi bu oldu mu ya? Köpek balığı. Çay bardağı. Pumps. Pumps hatta. Midilli olur. <laughs> Bu da benim kanalım, neyse. Bakın arkadaşlar burada böyle. Ve burada bir ziyaretçimiz var. Yeni gelen gördüğünüz gibi. Bu arkadaşımız arkadaşlar kusura bakmasın ama şu an beni gıcık etti. Yani videomu yapamayacağım.
Böyle, bir de böyle bir oyun geldi. Arkadaşlar ben diğer oyunu e, gösterdim aslında. Onun bir short videosunda falan göstereyim. Hacker ördek. Aksol. Aksolo. Bu ne? Kedi, koyun. Koyun. Bu ne? Midilli, rakun. Alo doğan midilli. Rakun. Arkadaşlar bir yanlışım var bu kalemin. Bu ne? Manda mıydı bu? Mandaydı. Ne bu? Bu kalemin güvercin. At. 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 Köpek. Bu ne ya? Bu kalemin geyik. Geyik. Aa, yetiymiş. Neyse olsun ya. Bir de böyle oldu arkadaşlar. Dünyamız çok tatlı. Böyle evlerin yeri de böyle bir oldu. Oldu. <laughs> Ay. Şöyle. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Error'ların arasında benim bazı error arkadaşlarım var. Error. Error. Hemen bulacağım o errorları. Benim bir takipçim vardı arkadaşlar. Adı Ervo. Şimdi onu burada bulabilirsem. Vesile error. Error, error, error. Error, error. Bu ne araya error oldu ya? Neresin? Bir dakika arkadaşlar, error alan. Erva. Erva mıydı bir şeydi. Arkadaşlar adı Erva'ydı ve şu an kendisini bulamıyorum. Bakın arkadaşlar bir de kızcık. Arkadaşlar burada dedikoducu kız var.
Şuraya bir çıkacağım arkadaşlar. Orada bir sürpriz kutu var diye düşünüyorum. Uçakla çıkarım ben. Hissim bakalım çıkacak mı bir sürpriz. Sürpriz kutu. Sürpriz kutu. Çıkmadı. Hadi o zaman aşağı atlayalım. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Şurada biri vardı. Bir dakika uçakla gideceğim. Çok az kişi var. Hemen aşağı inelim. Arkadaş. Bu kim? Bir dakika. Beşinci seviye hayvanı yok. Merhaba diyelim. Aa, arka... Kedi, hayvan. Bir dakika merhaba diyelim. Merhaba. Merhaba. Şu yandaki kız. Bu kim be? Ay çok korkunç. Ben gidiyorum arkadaşlar. Size iyi eğlenceler. Yani oradakiler diyorum arkadaşlar. Şimdi burada öyle bir var mı? Değil mi? Aa, harbiden o. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadar da kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bir dakika görüşürüz diye yapayım. Görüşürüz.